Merhabalar Hasan Hocam.
Merhaba Tuğçe.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün yeni bir içerik için beraberiz. Sizinle liselere geçiş sınavını konuşacağız.
Evet.
Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
İlk olarak liselere giriş sınavı L G S nedir?
L G S iki bin on yedi yılı itibariyle TEOG sınavı yerine ortaokul sekizinci sınıf öğrencilerinin lise kademesinde geçiş sınavı olarak hayatımıza geldi. Sözel ve sayısal iki bölümden oluşuyor. Sözel bölümde yirmi Türkçe, on İnkılap, on din ve on İngilizce sorusu çıkıyor çocuklara. Bu sözel bölüm için toplamda yetmiş beş dakikalık süreleri var. Daha sonrasında kırk beş dakikalık bir molaları oluyor. kırk beş dakika sonrasında sayısal bölüm başlıyor. Sayısal bölümde ise yirmi matematik, yirmi fen olmak üzere kırk soruları var. E, bu kırk soru içinde toplam öğrencilerin seksen dakikalık süresi var. Yani her soru başı iki dakika. Ama genelde çocuklar burada bu seksen dakikanın elli dakikasını matematiği çözmek için, otuz dakikasını ise fen çözerek tamamlıyor.
Bu içeriğe karar verdikten sonra ben de L G S ile ilgili küçük bir araştırma yaptım. Bu sınav için oldukça zor ve önemli bir sınav olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Sizce böyle mi hocam?
Şöyle zor, kime göre zor, neye göre zor? Ee, çalışan öğrenci için kesinlikle kolay bir sınav. Zor olan kısmı sınava hazırlık süreci. Yani çok ciddi bir zaman dilimi, bir yıllık bir emek yatırımı yapmak gerekiyor. Sadece L G S konuları için bir yıl yatırım yapmak gerekiyor. Bak buranın altını çizelim. Burada önemli olan bu sürece kadar da ciddi bir altyapıyla sekizinci sınıfa kadar gelebilmek. Yani burada e, ilkokul temeli, ortaokul temeli çok çok önemli. Çünkü gelen sorular sadece kazanım soruları gibi, yani e, matematiksel beceriyi ölçen değil, aynı zamanda okuduğunu anlayan, yorumlayan, oradaki ipuçlarını yakalayabilen e, çocukların başarılı olduğu bir sistem bu. O yüzden hani e, çalışan öğrenci için, düzenli bir şekilde bu sisteme ayak uyduran öğrenci için bu sınav kolay. Hatta şöyle söyleyeyim, birçok yayının sorduğu deneme sınavlarından, soru bankalarından çok çok daha kolay gelen bir süreç. Ama dediğim gibi seçici sorular var fakat sınava hazırlık süreci sınavdan çok daha zor. Önemli olan burada iyi hazırlanmak.
İyi hazırlanan öğrenci için gayet kolay bir sınav olacak o zaman.
Yani tabii ki biraz önce dediğim gibi çok kolay değil ama çalıştıktan sonra hani öğrencilerin gözünde bazı şeyler var, efsaneler var. Yani çok zor, işte sorular çok zor gelecek, yapamayacağız, işte çok uzun sorular gelecek gibi. Bu konuda yanılıyorlar. Çalışan öğrenci için, dediğim gibi sınava hazır olan, oradaki soru tarzlarına hazır olan öğrenci için kolay bir sınav.
Peki bu yıl L G S sınavına girecek öğrencilere ne gibi önerileriniz var hocam?
Şöyle ki ilk öncelik konuları çok iyi öğrenmeleri lazım. Çünkü e, konular birikimli bir şekilde çıkacak karşılarına. İlk başlarda örnek veriyorum, Türkçe'de sadece fiilimsi konusuyla mücadele ederken sonrasında cümlenin öğeleri eklendi, sonrasında çatı eklendi, anlatım bozuklukları ekleniyor. Yani gün geçtikçe konu birikimleri artıyor. İşte burada önemli olan düzenli bir şekilde evde e, disiplinli çalışma, düzenli tekrarlar yapma. Bunların e, önemi çok fazla.
Yani derste konuyu çok iyi anlayacak. E, konuyu anlaması sadece yetmiyor. Eve geldiğinde düzenli bir şekilde tekrar edecek unutmaması için. Bunun üzerine bol bol soru pratiği yapacak. Ama en önemli noktayı söylüyorum. Soru pratiği yaptıktan sonra yanlış sorularını tekrar tekrar çözecek. Öğrenecek. Öğrendikten sonra bakalım ben bunu kavrayabilmiş miyim diyerek eline kalemi alacak. O soruları tekrar çözecek. Maalesef hem aileler hem de öğrenciler burada bunu zaman kaybı olarak görüyor. Ee, ve e, yeni soru çözeyim, daha çok soru sayısı artırayım gibi yanlış hedefler koyuyor kendine. E, niceliğe değil niteliğe odaklanmak lazım. Yani çözülen sorunun e, zorluğu, kaliteli e, soru olup olmadığı çok önemli. Bu çözülen sorunun yanlışının öğrenilip öğrenilmediği çok önemli. Ee, özellikle yani yüz soru çözüyor diyelim bir öğrenci. on tane yanlışı var, doksan tane doğrusu var e, matematik dersinden. E, buradaki eğer bu on soruyu bu çocuk öğrenmiyorsa buradaki yüz soruluk emek tamamen boşa gitmiş demektir. Ve maalesef sınavda da öğrenmediği, kaçırdığı on soruluk e, soru tarzlarından ya da o konudan soru geldiğinde maalesef yine bu çocuk başarıyı yakalayamaz.
Öğrenciler kadar ailelerin de aslında bu tarz önerilere çok ihtiyacı var. Çünkü bu sınav sürecinde onlar da büyük bir rol oynuyor.
Evet. Bu tam bir takım işi aslında. Aile, çocuk ve öğretmenler eğitim sistemiyle beraber e, tam bir takım işi, sınav işi.
Peki L G S ailelerine ne önerirsiniz hocam?
Şimdi onlar için çok zor e, önerilerde bulunacağız. Neden? Çünkü birincisi başarılı öğrencilerin ailelerinde net bir disiplin ve tutarlılık var. Yani e, sadece sekizinci sınıftayken çocuğun akademik başarısını düşünmüyorlar. beş, altı, yedi hatta ilkokul temelinden itibaren çocuğa akademik olarak yatırım yapıyorlar. Bu akademik yatırım özel derslere göndermek, sorular çözdürmek değil. Çocukla ilgilenmek, çocuğun dersleriyle ilgili olmak, çocuğun hatalarına karşı toleranslı olmak ve bunları öğrenmek için sevk etmek, evde beraber bunun üzerine sohbet etmek, öğrencinin geleceğiyle ilgili sohbetler etmek gibi, yani bu şekilde çocuğa yatırım yapan ailelerde ciddi başarı geliyor. Ama peki hocam şimdiye kadar bu yatırım yapmadıysak ne yapabiliriz? Bir, öncelikle evde bir düzen oluşacak. Çocuğun bir ders çalışma disiplini olacak. Eve geldiğinde çocuğun uygulayabileceği yaşam planı artık stabil olacak. Yani bir gün akşam yemeği saat sekizde yeniyor, bir gün yedide yeniyor, bir gün altıda yeniyor, bir gün misafir geliyor, bir gün biz bir yere eğlenmeye ya da arkadaşlarımızla buluşmaya çıkıyoruz. Bu çocuğun yaşam düzenini alt üst ediyor ve çocuk bir düzen, disiplin oturtmakta zorlanıyor. Diğer bir konuysa tabii ki aileler oturup da e, öğretmen gibi ders çalıştıramaz. Bütün konulara vakıf olamaz ama az çok yine e, YouTube'da e, bununla ilgili çok güzel içerikler var. Yani işte inkılaptan birinci ünite nedir, ikinci ünite nedir, matematikte birinci ünite nedir, ikinci ünite nedir? Bunları biraz araştırabilirler ve çocukla dersler üzerine sohbet edebilirler. Bu çocuğun aslında derslere katılımını artıran bir şey. Bir diğer konuda çocuğun hatalarına karşı toleranslı olmaları. Ee, çocuklar bu süreçte oldukça fazla hata yapıyorlar. Yani hatalarını zaten öğrene öğrene bunu geliştiriyorlar. Eğer burada çocuğun hatalarında sözel ya da mimiklerimizle, beden dilimizle, işte nefes alışverişimizle bazen falan yaparak bu şekilde çocuğa hatalarına karşı toleransım yok, yanlış yoldasın mesajı veriliyorsa çocuk hata yapmamak için ders çalışmıyor. Ya da hata yapmamak için onu geliştirecek olan zor soruları çözmüyor. İşte burada e, ailelere düşen görev çocukların hataları için onları teşvik etmek, yanlışlarında onların yanında olmak, onları öğrenme konusunda teşvik etmek. Kaç yanlış yaptın, neden bu kadar yanlış yaptın demek yerine bu yanlışların doğrularını öğrendin mi? Ya da bunları öğrenmek için neler yapabilirsin demeleri lazım. E, bunu yapmayan aileler genelde çocukları kolay sorulara ya da denemelerden kaçmalarına yol açıyor. Aslında hatalarına odaklandıklarında çocuklar hata yapmamak için daha az ders çalışıyorlar. E, neden? Az çalışırsa az hata yapar. İkincisi kolay soru çözüyorlar. Onları zorlayacak, yanlış yapacak e, ve yanlışlarını öğrenecekleri soruların üzerine gitmiyorlar. Tabii ki bu da başarıyı getirmiyor.
Peki hocam, aileler üzerinden gitmişken biliyorsunuz ki aileler için de bu aslında çok zor ve korkutucu bir süreç.
Evet.
Bu sınav kazanılamazsa bir felaket mi?
Değil. Tabii ki bunu ailelerin kendi içerisinde anlaması, sindirmesi biraz zor oluyor. Çünkü çocuğun geleceği söz konusu oluyor yani burada. Bizim için aslında bu sınav yaşam yolculuğunda bir istasyon. Yani bu yolculuğun kendisi değil. Yaşam gerçekleri var, sınav gerçekleri var. Bu sınavda nitelikli okulların sayıları kısıtlı. Bu nitelikli okulların aldığı öğrenci sayıları belirli. O yüzden illaki bir takım öğrenciler dışarıda kalacaklar. Burada maalesef sistemde nitelikli okul ve mahalle okulu olarak e, gruplandırmalar aileleri korkutuyor. Hani bir taraf nitelikli okulsa diğer taraf sanki niteliksiz ya da vasat okulmuş gibi geliyor. Hayır, aslında e, o okullarda da e, ciddi güzel eğitimler var. Ama burada işte belirleyen öğrencinin e, kendisi. Yani şu an mesela nitelikli okul kazanabilen, Türkiye'de yüzde birlik bir dilime giren öğrenci sınav kazası yaşasa ve e, mahalle okuluna gitse, o mahalle okulunda da istediği üniversiteyi kazanabilir. Evet, biraz daha zor kazanır ama e, bu imkansız değildir. Yani düzenli bir şekilde çalıştığında, aile yine ilgi alakasını devam ettirdiğinde bu çocuk nereye giderse gitsin o başarıyı yakalayabilir. İşte burada bunu e, bir travma haline döndürmemek lazım. Yani işte e, görüyoruz şu an mesela Y K S sınavına hazırlanan öğrencilerimiz var. Bu, sınav, bu sınavda öğrenciler L G S sınavında yaşamış oldukları travmayı tekrar yaşıyorlar. Ya işte L G S'deki başarısız olursam, ya e, ailem bana yine bir şeyi beceremedim, başaramadın, işte kötü gitti gibi e, bu gözle bakarlarsa, onları hayal kırıklığına uğratırsam, ya yine L G S sürecindeki aynı duygusal zorlanmaları yaşarsam diye çok ciddi korkuyorlar. Burada çocuğu hayatın devam ettiğini, lise süreci boyunca da bu çocuğun çabalaması gerektiğini bilmemiz lazım. Eğer bu bilinçle ilerlersek çok güzel bir şekilde bu süreç atlatılır. Ama kesinlikle ailelerin korkmaması lazım. Bu sınav felaket sonuçlara yol açan bir sınav değildir.
Hem aileler için hem de öğrenciler için gerçekten çok önemli psikolojik bir süreç aslında anladığımız kadarıyla.
Evet, evet. Çünkü bu sınavdan sonra da biz aynı çocuklarla yola devam edeceğiz. Yani sınav tarihinden bir gün sonra yine evimizdeki çocuğumuz aynı çocuğumuz olacak. O yüzden bu çocuğumuzu bu süreçte bu kadar hırpalayıp, bu kadar yorup, bu kadar travmaya yol açıp daha sonradan bu travmalarla mücadele etmenin çok da bir anlamı yok. O yüzden burayı sağlıklı yürütmek gerekiyor. Bununla ilgili ailelere önereceğimiz birkaç tane kaynak var. Eğer ki bir uzman desteğine ulaşamıyorlarsa, e, çünkü durumlara el vermeyebilir, zamanlara el vermeyebilir, bir şekilde bir uzmanla bir araya gelemiyor olabilirler. Bunun için e, iki tane çok güzel kitap önereceğim. Birincisi Doğan Cüceloğlu'nun Başarıya Götüren Aile kitabı. Mükemmel bir kitaptır. İçerisinde verimli çalışmayı anlatır. E, ailelerin neler yapması gerektiğini anlatır, sınav kaygısını anlatır, sınav gerçeklerini anlatır. E, çok güzeldir. Mutlaka bunu okusunlar. İkinci kaynaksa Kadir Hoca'nın, Kadir Özer'in e, Sınav Sürecinin Zihinsel Hazırlık kitabıdır. Burada da bir aile bir e, terapistle sınav sürecini yürütmektedir. Farklı farklı seanslar, farklı farklı görüşmeler yapmaktadır. Bu kitapları okuyarak da sürece hazırlanabilirler.
Çok teşekkür hocam. Gerçekten bu videoda hem aileler hem de öğrenciler L G S ile alakalı birçok bilgiyi edindiler aslında.
Evet. Evet. Biraz uzun bir video oldu. O yüzden daha fazla uzatmayalım bu videoyu. Ee, daha sonra tercih süreçleriyle ilgili, liselerle ilgili, daha böyle spesifik tavsiyelerle ilgili, L G S ile ilgili videolar paylaşalım.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.